Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine Farsite oyunu ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Şu anda oyunda yine e, son son haftaya girdik. Şu anda yeni storage e, şu anda açılıyor. Yaklaşık üç gün, dört gün var şu anda yaklaşık olarak. Burada görevlerden bir tanesi YouTube videosu çekmekti. Onun için hem burada airdrop'tan yararlanmak hem de sizleri bilgilendirmek için videoyu çekiyorum. Şu anda yüz dokuz bin beş yüz e, far, far token'ım var sistemde. Sistem şöyle işliyor. Burada ilk başta size bir Moon A bir veriyor. Daha sonrasında görevler başarılı, başarılı görevler tamamlandıkça, yani Farsite sayınız arttıkça en son yüz bin S C'de size yeni bir Moon A iki gemisini veriyor. Şu anda ben bunu almaya hak kazandım. Ee, ekstradan da yine görevler devam ediyor. Twitter paylaşımları, Twitter'dan gelen kullanıcılarla ilgili Farsite. Daha sonrasında YouTube, şu andaki yaptığım şey YouTube videosu çekmek. Arkada soğancının sesi geliyor. Evet arkadaşlar. Ana yol üzeri olduğu için Türkiye'de video çekmek çok zor. Ee, daha sonrasında e, blog oluşturuyorsunuz. Blog da çok basit, basit aslında. Hemen e, Gmail'inize giriyorsunuz. Gmail'inizden hemen orada zaten blog oluşturma şeklinde. Bununla ilgili biraz bilgilendirme yaparsanız hani yine bu yirmi beş yirmi beş bin S C'yi almaya hak kazanıyorsunuz. Sonrasında zaten şu anda Facebook postları arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Onun ismiyle ona gönder, link gönderiyorsunuz. Buradan yapıştırdığınız zaman e, bağlantıyı yapıştırdığınız zaman buraya size yine beş bin far, far token veriyor. Şu anda sistem, ya oyun gelişmeye çok açık bir oyun olduğu çok belli. Şu anda e, kullanıcılar yavaş yavaş, hani oyunla ilgili şu anda pek bir hani gelişme yok. Tabii ki ne yapacağını bilmiyor herkes bununla ilgili ama yani oyunun şu andaki tanıtımlarına YouTube, YouTube'daki, Instagram'daki tanıtım tanıtımlarına bakarsanız ya oyunla ilgili gelişmeler olduğunu görürsünüz. Hani neler yapılacağı hakkında bilgi sahibi olursunuz. Bu bunun büyük ihtimalle bunu gemilerde, gezegenlerde kazı yapılacak. Gezegenler arası belki savaş vesaire oyunlarla ekstra puan, far tokenlar kazanacak. Yine buradan size MetaMask cüzdanıyla bağlanıp daha sonrasında aktif olacak. Bu tokenları borsada değerlendirebileceksiniz.
Yani oyun gelişmeye çok açık bir oyun. Sizin de bu oyunla ilgili e, hiç değilse denemenizi tavsiye ederim. Zaten herhangi bir ücret vermiyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz, biraz zaman geçirin. Hani oyunla ilgili, çünkü günümüzde bu e, hem coin dünyası diyeyim, hani biraz bu N F T, bu büyük ihtimal N F T tokenları çıkaracak yeni. Gelişmeye çok açık bir platform aslında burası. Onun için sizin de değerlendirmenizi istiyorum. Şu anda airdroplar devam ediyor. Bu hafta son dediklerine göre şu anda yeni market açıldığı zaman, bu market açıldığı zaman markette alışveriş yapabileceksiniz. Markette al sat geminizi geliştirebileceksiniz. Bunun karşılığında yeni itemler kazanacaksınız. İlk yüz, yüz ve üstüne yüzde yirmi beş ucu indirim falan. Şu anda indirim oranları belli zaten. Bu büyük ihtimal komisyon yani. Burada komisyon kesecek. on ile yirmi dördüncü sıradaysan yüzde on komisyon gibisinden. İlk yüz ve üstüyseniz yüzde yirmi beş komisyon. Ama bunlar şu anda herhangi bir ücret vermediğiniz için yani bunlar açıldığı zaman çok yani geniş kapsamlı bir oyun olacağı belli. Gemileri görüyorsunuz. Gemilerin özellikleri, kaynaklar, altın kaynağı, sonrasında stickerlar, oyun itemleri, oyundaki krediler. Zannediyorsam bunu kullanacağız şu anda oyunla ilgili. Yeni bir token, kendi tokenlarından olacak. E R C yirmi tabanlı bir oyun zaten. Artı trading'i görüyorsunuz. Yeni geliştirmeler. Burada çoğu bilgi yazıyor arkadaşlar. Yani daha bu açıl, bu sistem açılmadığı için tam olarak bilemiyoruz. Sonrasında airdroplardan zaten herkesin haberi vardır. Şu anda ilk yüze girdiğiniz zaman size airdrop veriyor. Şu anda bakın bu arkadaş üç tane airdrop almış. Ya bunlara gibi bazen hile vesaire şeyler oluyor ama zaten oyun bunların önüne geçecektir. Yani böyle oyunlar geriye dönük I P tabanlı izleme yaptığı zaman bunları illaki banlayacaktır. üç defa üç defa kazanmış, bir defa. Belki bunlar hani çıkmış şans. Bakın üç defa King çık-, King'e çıkmış. Bunlar airdrop düşürüyor. Bunların airdrop düştüğü zaman şöyle bakalım. E, gemiye özellik tanımlıyorsun. Sonra bir kere bir kerene mahsus düşüyor zaten. O özelliği kullanıyorsunuz. Şu anda diğer arkadaşın King gemisine gittik mesela. E, böyle bir gemi. Zaten şeyde reklamda şeyde görmüşsünüzdür.
Bu şekilde airdrop'ta böyle bir gemi edinmiş arkadaş. Bu şekilde arkadaşlar. Oyun gelişmeye çok açık. Siz de değerlendirirseniz e, mutlu olurum. Hani bir kaybedeceğiniz bir şey yok zaten. Giriyorsunuz zaten e-mailinizle giriyorsunuz. Bir şifre oluşturuyorsunuz. Direkt otomatik kaydolabiliyorsunuz zaten. Büyük ihtimal oyun sonrasında da bir kimlik doğrulama belki yani yeni oyun tam açıldığında N F T pazarı artı oyun alım satımlar açıldığı zaman zaten MetaMask cüzdanıyla buraya bağlanıp buradan siz de e, al sat yapabilirsiniz. Ben böyle oyunları değerlendirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de değerlendirirseniz hani kendiniz belki yani bilemezsiniz yani bu oyunlarda bunun çıktığı token'da ne kadar değerleneceğini. Çünkü T L M projesi vardı biliyorsunuz, herkesin bildiği. E, altı dolara kadar çıktı. Şu an düşük ama fiyatı. Yani altı dolar ne demek? Günde otuz kırk tane T L M coin veriyordu oyun başında. Yani günde yüz seksen dolar hiç yani altı dolardan satmadın, hani üç dolardan iki dolardan satsam bile elli altmış dolar bereket versin yani. Bir iki ay bu oyunu oynadıysanız yani ayda ne yapar? otuz doksan otuzdan dokuz yüz tane yapar. Yani bin sekiz yüz iki bin dolar ayda düşün. dört beş bin dolar kazanabilirdiniz hani. Bunu bilemiyorsunuz tabii ki oyunların, e, tam olarak projeler nasıl olacak, nerede listelenecek, bunlar da önemli tabii ama değerlendirmenizi tavsiye ederim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar arkadaşlar. Keyifli oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.